Az gören bir çocuğunuz var ama herkes ona hiç görmüyormuş gibi davranıyor. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz, herkes başka bir şey söylüyor. Böyle bir durumla ilk kez karşılaşıyorsunuz, internette arıyorsunuz ama net yanıt bulamıyorsunuz. Ankara'da yakında açacağımız Modern Eğitim Danışmanlık Merkezi'nde az gören çocuklarımıza bebeklikten meslek yaşamına uzanan her aşamada sistemli ve uzman desteği sunacağız. Sadece akademik eğitim değil, kinestetik spor eğitimi, pratik yaşam becerileri ve mobilite eğitiminde de yanınızdayız. Buna ek olarak yurt dışı eğitim programları ve üniversite başvurularında da sizi destekleyeceğiz. Avrupa'daki meslektaşlarımızla dayanışma içinde yürüteceğimiz çalışmalarda hedefimiz, görme kalıntısı olan çocuklarımızın doğru eğitim ve teknolojinin desteğiyle akranlarıyla birlikte en iyi eğitimi alıp mesleki olarak zirveye ilerlemeleri. Hasret bitiyor. Geniş danışman kadromuz ve Almanya bağlantılarımızla tüm sorularınızın yanıtı bizde.